C R L dünyada ilk bin bitiren profesyonellerin kendi arasında on maç yaptığı, sekiz galibiyet ve üstünde üstüne çıktığı, yedi galibiyette averaja kaldığı ve altı galibiyet ve altında elendiği turnuvadır. Üst tura çıkmak en az on bin T L kazandırır. Selamlar, ben Semih. Bugün arkadaşlar C R L'in beşinci bölümüyle karşınızdayım. Biliyorsunuz üç maç kazandık, bir maç kaybettik ve bugünkü rakibimiz Starry isimli oyuncu. Starry ben analiz yaptım ve arkadaşlar size göstereceğim kullanacağımız desteler bu madenci destesi. Başka bir binici destem var. Yani genelde madenci ile binici arasında gidip geleceğim. Bakın umarım başarılı oluruz. Bilerek korumalar ekledim belki kraliyet dev alır diye. Hazırsanız maçımız başlasın. Yenersek dörde bir oluyoruz. Kaybedersek üçe iki oluyoruz. Evet, açılışımızı madenci ile yapalım bence. Bakalım ne destesi kullanacak. Daha önce kullanmadığım bir madenci destesi. Hemen duvar yıkıcı bölerek başlayabiliriz. Ya tazı kullanıyor ya da kendi destesini kullanıyor. Umarım golem değildir. Çünkü bu adamın ana destesi golem. Çok iyi oynayabiliyor. Biliyorsunuz ana desteleri kullanmak gerçekten bir nimet şu C R L'de. Mesela ben de mezarlık kullanınca yüksek kazanma oranına sahip olabiliyorum. Ve adam da golem kullanıyor. Biraz üzüldüm golem kullandığına. Hemen şuradan silahşör atalım. Evet, beş x'leri çok güzel yuttuk. Ama kasırgası var galiba. Evet, hamle hatası yaptık. Hemen öbür tarafa çekelim. Bir tanesi kulede patladı, güzel. Elit barbarlar hiç vurmasın. Evet, bir tane vurdu maalesef. Şimdi ana kulesini açması hiç hoş olmadı. Orada ben daha farklı bir hamle bekliyordum. Gene mesafeli silahşör. Siz de böyle mesafeli atabilirsiniz kartlarınızı arkadaşlar. Alan vuran bir kart varsa rakipte. Evet, mesafeli attığımız halde silahşörü gördü. Terse gittim ben de. Ana kulemi açacak hiçbir kart göremedim elektroejderle. Mecbur goblinler attım o yüzden. Evet, iki x'e gidiyoruz ve bizim için çok pozitif değil. Çünkü rakip ana kulesini açtı, ben açamadım üstüne.
Evet, burada bomba kulesi döndürmeye çalışacağım. Bu arada büyük büyüsü yok, haberiniz olsun. Tek kasırgayla durdurabilir benim silahşörümü. Hemen bombayı bırakalım. Evet, kötü yakalandık. Golemi çok güzel kullanıyor arkadaşlar Starry. Zaten en iyi golemcilerden bir tanesi Starry. Hemen zehri bıraktım. Güçlü madencinin kuleye kenetlenmesi lazım, yoksa bu maç gitti. Hadi vurun kuleye. Vurmadı. Hemen iki tane silahşör döndürmek istiyorum. O yüzden erkenden attım silahşörü. Hiç hasar yemeden devam etmemiz lazım kazanmak istiyorsak bu maçı. Gene bomba kulesi attım. Saldıramıyorum şu anlık. Güzel zehir. Zehirle indiriyoruz birazcık. Bir tane daha zehir atmam lazım gibi duruyor. Gene güzel savunduk. Son yirmi saniye kaldı. Kuleye kenetlenemiyoruz maalesef. Silahşör attım o yüzden köprüden. Evet, bundan sonra geriden gelmeye bakalım arkadaşlar. bir sıfır geriye düştük. Ana destesini kullandı. Ama daha önce de kullanmamış. Hani analiz yapmıştım ben bu adamı. Hani fazla kullanmamıştı, beklemiyordum. Olsun.
Evet, şimdi arkadaşlar binici alabilirim ama binici yerine kraliyet devi alacağım. Neden binici alabilirdim? Kasırgasını kullandığı için. E, ama yaptığım analizlerde bu kraliyet devi destesi kullandığı diğer bütün destelerin hepsine anti. Bu arada nasıl analiz yaptığımı da size göstermem lazım galiba. Başka bir videoda bir ara gösteririm. Bu arada benim destem mezarlığa benzemiyor. Bu elimde bütün mezarlık kartları var neredeyse. Ama aslında kraliyet devi oynuyoruz. Yaşlı cadılı. Mezar taşımı dikebilirim. Yaşlı cadı atarsa anka kuşu atacağım. Bu da olur. Domuzcuklar oynuyor gördüğüm kadarıyla. Evet, arkadan iskelet kral atmak yerine önden atacağım. Yaşlı cadıyı korumuş oluruz. Özellik toplarız. Adamın balıkçısını çekersek çok iyi olur. Aa, çok iyi. Bir de özellik yapıştırdık. Kontra atağa çıkamayacak muhtemelen. Evet, epey iksir kullandık. Köprüden kraliyette bir basasım var. Ama basmayacağım. Birazcık biliyorsunuz güvenli oynamaya çalışalım. Risk almamaya çalışalım. Mezar taşı atıyorum. Aslında risk alacak bir pozisyondayız. Çünkü gerideyiz bir sıfır skor olarak. Ama ben oynayış tarzı olarak garantici bir insanım birazcık. Bu arada bu desteği bilerek aldım arkadaşlar. Rakibin de bunu kullanacağını biliyordum. Deste havuzuna bakmıştım ve mezarlığa en anti kartı desteği alacak. O yüzden bunu aldı. Hemen bir hata çıkacağım. İskelet Kral'ın özelliğini fulllesek, Kraliyet devini arkaya saklasak iyi vurabiliriz. Süper. Çok iyi. Bir de özellik bastım. Oo, mükemmel harita pozisyonu. Sanırım koptu maç. Çok güzel. bir bir oldu skor neredeyse. Güzel eşleşme oldu. Güzel oynadık. Adam hatalı oynadı. Hani olabilecek en güzel şeyler oldu yani peş peşe bir şekilde. Hemen bir iskelet kral bırakalım. Ortadan varil attım, balıkçı atmasın ortadan diye.
Çok iyi. bir bir oldu, geriden geldik. Şimdi elinde kasırga yok biliyorsunuz. O yüzden binici kullanacağım. Umarım güzel bir eşleşme gelir ve kazanırız. Başka bir şey istemiyorum. Skor dört bir de olabilir, üç iki de olabilir genel C R L skorumuz. Evet, gene birinci. Tabii ki de köprüden birinciyle başlayabilirim. Mezarlık kullanıyor. Şimdi mezarlık atma potansiyeli var. O yüzden anti mezarlık topu attım. Atağa çıkabilseydi iyi olacaktı kraliçe. Hemen bir deprem. Kulübe için harika bir kart deprem. Bir öfke yapıştıralım. Birinci attığımızda vuracağız. Ama birinciyi savunup kontra atağa çıkarsa mezarlık için güzel bir tank biriktirebilir. Bence eşleşmenin olayı bu yani. Hemen top dikelim arkadaşlar. Devisket atabilirdim tabi. Tersten girmesinden korkuyorum. Korumalarım hazır. Evet, mezarlık atmadı. Devisketimizi atalım. O serseri kızı bıraktım. Acaba bırakmasa mıydık? Çok buff yemiş ya serseriler. Kraliçe tam olarak ölmüyor zehire. Zehir artı varile daha doğrusu. Ama burada kraliçenin dibinde adamın kuşu öldü. Şimdi goblin atacak binicim, o yüzden buz ruhu artı öfke yapıyorum combo. Çok iyi. Bunu yapacağından yüzde yüz emindim. O serseri kızın vurduğu hasarı kapattık. Burada hemen bir korumalar artı birinci yapabiliriz. Kulübe atmak zorunda çünkü. Kulübe atmadı. Evet, bir tane vurdu birinci, çok güzel. Hemen depremimizi atalım. Kule canı yüksek olan tarafa kurduğu için kulübeyi fazla bir etki etmiyor deprem ona. Kulemizin canı fazla. Kraliçeye zehir atsa bile önemli değil. O mezarlık çok vurdu. Zehir atsa maçı bitirecek.
Kulede patladı. Birinci hadi birinci. İnanılmaz, korumalarıma güvenmiştim orada. Vur birinci, vur bitir. Evet, inanılmaz. Orada tamamen korumalarıma güvenmiştim. Bir anda mezarlık öldürmüş, kuleme vuruyor. Göz kontrolü hatası, aynı anda üç yere bakmaya çalıştığım için. Kusura bakmayın. Öncelikle sizden, sonra kendimden özür diliyorum. Bir hataya maçımızı verdik. Aslında hak etmiştik bakın. Kötü oynamaktan kaybetmedik. E, yaptığımız bir hata, hamle hatasından kaybettik. Evet. Şu anda üçe iki gidiyor skor. Yani tekrardan söyleyeyim, üzüldüm ben. Ben de çok üzüldüm. Emekler var burada. E, ama ileride toparlayabileceğimize ben inanıyorum arkadaşlar. Çünkü kötü oynamıyoruz. İyi oynuyoruz. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.